Bebek Surat şehrine Selena ve Hades gelmişti. Ve Yüce Honos onlara kutsal bir görev verecekti. Selena mı kazanacaktı yoksa Hades mi? Hep beraber göreceğiz.
Çocuklar, size bugün önemli bir görev vereceğim. Beni dikkatlice dinleyin.
Emrinizdeyiz Yüce Honos. Bugün bize ne görev vereceksiniz? Hades'i yenmek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Galiba hayal dünyasında yaşıyorsun Selena. Buradaki herkes biliyor senden daha güçlü olduğunu.
Aynen öyle, aynen öyle. Biz daha güçlüyüz, biz kötüyüz.
Lütfen sessizlik. Yüce Honos'un önünde saygısızlık yapmayın.
Önemli değil, çocuklara bağırma. Evet çocuklar, beni can kulağıyla dinleyin. Hazır olun. Bu görevde de Selena'yı yine yeneceğim.
O kadar emin olma Hades.
<laughs>
Ben Selena'yım, bunu unuttun mu?
Göreviniz Bebek Surat şehrine gidip yarışmak. Kötülük üstün gelirse Hades, iyilik üstün gelirse Selena, sen kazanmış olacaksın.
Tamamdır Yüce Honos. İyilik yapmak için sabırsızlanıyorum.
Hiç yorulma istersen Selena, kazanacak olan belli.
<laughs>
Hadi çocuklar, size bol şans. Çok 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 yaşa.
Hapşu Yüce Honos.
Sağ olun çocuklar, siz de görün.
Bekle beni bebek surat, şehrine geliyorum.
Bekleyin beni, kötülüklerin kralı geliyor.
Ayaz vurur yine umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. <laughs> Seviyorum bu şarkıyı ya.
Ne kadar güzel bir kediciksin. Gel buraya pisi pisi.
Ah temizlikçi, vah temizlikçi, ne
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar, abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
kadar da safsın. Yerdeki temizlediğim pislikleri kedi yaptı. Hesabını kediden sor hadi. Kediyi döv.
Ah Hades, doğru söylüyorsun. Ulan kedi, senin yüzünden pisleniyor buralar. Gel buraya, kaçma, seni döveceğim.
<laughs> Yaşasın kötülük. Şimdi gideceğim ve farklı insanları da kötülüğe sürükleyeceğim.
Hırsızlık yapmanın ne kadar kötü olduğunu biliyorsun hırsız. Etrafın sarıldı, teslim ol. Seni terbiyesiz pislik.
Ama polis bey, evde çocuklarım aç, karım para bekliyor, yiyecek bekliyor. Haklısınız ama doğru diyorsunuz, benim yaptığım çok yanlış, teslim oluyorum. Ah be, şükürler olsun teslim oldu ya sonunda.
Ah zavallı insan, nasıl öyle de hemen inandın? Bu kadar saf olma, çaldığın paralarla zengin olursun, dünyayı satın alırsın. Polisi vur ve kaç hırsız.
Aa evet, doğru söylüyorsun Hades. Polis bey, sizi vurmak zorundayım, kusura bakmayın.
Ah, hayır olamaz. Ah, vuruldum. Ah, kalbim.
Allah kahretmesin ya.
Ah.
Of, Vuruldu. Hemen ambulans aramam lazım. Dayan lütfen, dayan.
<laughs> Yaşasın. Selena iyilik yapamayacak. Böyle giderse şehirdeki herkesi kötüye çevireceğim ve kazanan ben olacağım, hep kazandığım gibi. Hop.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. Roket çok güzel ya. Galiba elimdeki bu oyuncak dünyanın en pahalı ve en güzel oyuncağı değil mi Arda?
Ya Rüzgar, senin elindeki oyuncak ne ki? Baksana oğlum benim atıma. Hem hareket ediyor hem çok gerçekçi. Atımın üzerinde yaylanıyorum. Hadi de tıkıdık tıkıdık. <laughs> Of ya, ne kadar güzel oyuncakları var. Benimse elimde yırtık pırtık oyuncak ayım var. Keşke benim de, keşke keşke benim de olsa param, öyle güzel oyuncaklar alabilsem.
Ya bebek polis oğlum şu topu düzgün atsana.
<laughs> Oğlum
Sen hayatında böyle top fırlatma mı gördün lan? Falsoyu görüyor musun? Bunu Ronaldo, Messi bile yapamıyor. Hoppala.
ama ben bu ayıcığı seviyorum. İleride daha güzelini alırım para kazanırsam. Kafama takmama gerek yok.
Vallahi Arda kardeşim çok oynadık oyuncaklarla.
<laughs>
Gidelim tuvalete, çok çişim geldi hadi.
Aynen Rüzgar, ben de elimi yıkayacağım. Hadi gidelim.
La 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 la.
Allah Allah ya. Nereye gittiler bunlar acaba? Çok merak ettim.
Ah dilenci çocuk, ne kadar da yırtık bir ayıcığım var. Bak Arda ve Rüzgar'ın ne kadar güzel oyuncakları var. Almak istemez misin? Git onları al.
Aa, evet. Doğru söylüyorsun. Gidip onların oyuncağını alacağım. Aa, yakından daha güzelmiş bunlar ya. Hemen benim olmalı bunlar.
Ya bebek işçi kanka bir şey söyleyeceğim. Dilenci çocuk orada ne yapıyor ya? Oyuncaklarla bir şey yapıyor baksana.
Aa, aynen ya. Arda ve Rüzgar'ın oyuncaklarını mı çalıyor? Ne yapıyor öyle? Hemen kaçmam lazım. Beni görecekler. Kaç, kaç.
Rüzgar kardeşim oyuncaklarımızı almış kaçıyor.
Koşalım.
Peşinden yakalamamız lazım onu.
<laughs> Aferin koçum, koş koş, seni yakalayamasınlar. Bu şehirdeki herkesi, bebek surat dahil olmak üzere herkesi kötülüğe alıştıracağım, değil mi köpekçik? Ulan herkesin dediğini anlıyorum, bir senin dediğini anlamadım ya. Hep hav hav hav, başka bir şey yok.
Gel lan buraya gel, kaçma kaçma buraya gel.
Gelmeyin peşimden, gelmeyin. Bu oyuncaklar artık benim, size vermem.
Ya oğlum sen iyi misin? Onlar bizim oyuncağımız, versene.
Demek öyle. Bunu siz istediniz. Bunları gerçek hallerine çevireceğim ve sizi öldüreceğim. Ya bebek polis, ne yapacağız oğlum? Baksana orada Arda ve Rüzgar'ı dilenci çocuk rokette fırlatacak galiba. Baksana bir şeyler yapıyor.
Bir dakika oğlum, aklıma çok güzel bir fikir geldi ya. Biz böyle dilek tutarak güçlü bir karakter çağırmamız lazım. Hadi gelin çağıralım.
<laughs> Bravo dilenci çocuk. Arda ve Rüzgar'ı uzaya fırlat. Onlar uzayda dolansın.
Oyuncaklar da senin olsun. Kurtul onlardan.
Şimdi sizi Hades'in dediği gibi uzaya fırlatacağım. Hazır olun.
Oğlum bu Hades filan diyor lan.
Yoksa
Aklımdaki şey mi?
kardeşim benim de aklıma geldi ya. Keşke biri Selena'yı çağırsa. Hades Selena'dan çok korkuyor. Kimse size yardım edemez Arda ve Rüzgar.
Yo.
Hades çok güçlü. Yaşasın kötülük. Hadi arkadaşlar, şimdi çok güçlü bir karakter sesleyelim, tamam mı?
Vallahi kardeşim hazırızdır biz. Haydi çağıralım.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en hızlı ceylanını çağıralım hadi. Hadi o zaman ben ilk hecesini söylüyorum. C.
Ey.
Lan. Ceylan.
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 He ulan burası neresi? Ulan az kalsın aslana yem oluyorduk. Çocuklar iyi ki kurtardınız beni.
Ya arkadaşlar Ceylan'ı niye çağırıyoruz ya?
<laughs>
En iyisi komando çağıralım. Komandolar çok güçlü, hadi.
Man.
Do. Komando, komando. Ulan 3. Dünya Savaşı'ndan çıktım geldim. Nereye geldim ben böyle? Burası neresi? Headshot.
Arkadaşlar
Size bir şey söyleyeceğim. Bunların hiçbirini çağırmayalım ya. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Selena'yı çağıracağız. Hadi arkadaşlar hep birlikte Selena diyeceğiz, tamam mı? S L N selena, selena.
İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. İşte Selena geliyor. Na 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 na, Selena, Selena. Na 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 na, Selena, Selena. Selena.
Şimdi sizi fırlatıyorum. Hoşça kalın Rüzgar ve Arda.
Hayır oğlum dur lan, yapma.
Neden oğlum? Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Allah Allah, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Dur.
Selena geldi. Of!
Çocuklar beni iyi ki de çağırdınız, tamam mı? Arkadaşlarınız çok zor durumda. Onları hemen kurtarmamız lazım. Hadi gelin.
Ah olamaz, Selena yine planlarımı bozdu. Sana gününü göstereceğim Selena, of!
Ah be, bizi Selena sen mi kurtardın ya? Selena kurtardı oğlum. Selena teşekkür ederiz.
Hadi Selena gel eve gidelim. Annemle babamla tanıştırayım seni lütfen. Çok seversin onları. Hadi gel lütfen.
Ah dilenci çocuk, neden böyle kötülükler yapıyorsun? Hades seni kandıracaktı. Kötülük çok kötü bir şey. İyilik yapın çünkü iyilik dünyayı kurtaracak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bebek Surat şehrine Selena ve Hades gelmişti. Ama Hades Selena yüzünden kötü planlarını yapamamıştı. İyiliğin ve kötülüğün savaşında iyilik kazanmıştı. Yani Selena kazanmıştı.
Evet çocuklar, bundan sonra hep beraberiz. Bu şehrin sahibiyle görüşmem lazım sanırım. Adı Bebek Surat'tı değil mi?
Tamam Selena, Bebek Surat benim en yakın arkadaşım. Yarın senle Bebek Surat'ı tanıştıracağım.
Ya Selena çok teşekkür ederim. Gerçekten çocukları tam zamanında kurtarmışsın. Ayrıca çok güzelsin ya. <laughs>
Evet, işte böyle. Selena'nın yaşadığı evi buldum. Benim planımı bozamazsın. Hesabını ödeyeceksin Selena. Hadi köpekçik, Selena'nın Yanına git ve onu izle ve ona zarar ver. <laughs> İşte böyle.